14. soruya bakalım. A bir doğal sayı, 1 MN 3 basamaklı ve MN 2 basamaklı bir doğal sayı olmak üzere 28 çarpı EBOB AMN eşittir 1 MN olduğuna göre M rakamını alacağı değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. 28'i EBOB'la çarptığımda 3 basamaklı ve 1 ile başlayan sayılar çıkacağı için bu EBOB'un alacağı değerler ya 4 olur, ya 5 olur, ya 6 ya da 7. En son 8 olduğunda 200'lü sayılar başlıyor. Dolayısıyla 4 olsa burası 28 ile 4'ü çarparsak 4 kere 8 32, elde var 3. Burası 112 olur. Şimdi EBOB'u 4 aldık. MN'de kaç oldu? Burası 112. MN 12 oldu. Yapalım şimdi. EBOB A virgül MN 12 yazıyorum bakın. Eşittir 4. Bu birinci durum. İkinci durum EBOB'u 5 alırsam 28'i 5 ile çarpalım. 140 olur. Bakın MN kaç oldu? 40. EBOB 5. Biraz sonra bunları kontrol edeceğim hangileri olur diye. EBOB çok fazla durum yok. A virgül 28 ile 6'yı çarparsam 168. Bakın 68 oldu MN. EBOB 6. EBOB'un son olarak 7 olduğu için de 28'i 7 ile çarparsam, yani bunları 28 28 ekleyerek gidiyoruz. 196 MN 96 eşittir. Bu da 7. Başka da olmaz. Şimdi kontrol edelim. Bakın 12 4'ün katı olduğu için bu durum sağlanır. Yani M buradan bir kere 1 değerini alır. M rakamını alacağı değerler diyor. Alttakine bakalım. 40 sayısı 5'in katı olduğu için, yani bu EBOB A ile 45 olabilir. Dolayısıyla M buradan 4 değerini alır. Devam edelim. EBOB A virgül 68 6 mı? 68 6'nın katı olmadığı için bu durum sağlamaz. 96 da 7'nin katı olmadığı için bu durum da sağlamaz. Dolayısıyla M'nin alabileceği değerler 1 artı 4 eşittir 5 olur. Doğru seçenek A'dır.